Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yağ var mıdır?
Vardır.
Yoktur.
Karar verin, var mıdır, yok mudur?
Arkadaş şaka yapıyor. Aklı sıra nah var demeye getirir. Zeytinyağını kim bulmuş da biz satak?
Peki, öyle olsun.
Ya niye yalan söyledin herife yağ yok diye?
Onda bizim yağ alacak para yoktur.
Merhabalar.
Buyur, buyur.
Nuri Bakkal yağ istiyor.
Yoktur.
Vardır.
Ya sen beni deli mi etmek istiyorsun? Hani yağ yoktu?
Nuri Bakkal'a vardır. Sen git, ben bizim ortakla malları yollarım.
Oldu.
Ha, fatura matura yok ha, haberiniz ola.
Peki.
Nuri Bey, yağ geldi mi?
Ne gezer Saffet Bey? Allah kahretsin, hepsi kara borsacılarda, stokçularda.
Dört tanesini sallandıracaksın Karaköy meydanında, bak bakalım stok falan kalıyor mu?
Doğru, haklısın.
Hadi eyvallah.
Güle güle.
Ya Nuri Bey, niye yağ vermedin adama?
Memurdur, fakirdir, alamaz. İstediğin fiyatı veremez.
Hoş gelmişsin Bilo.
Hoş bulduk.
Malları teslim ettin mi?
Ettim. Ya Maho, bu İstanbul'da fakire parasıyla bile yağ satmıyorlar.
Öyledir, sen anlamazsın.